Bu, bunu kimin yaptığını biliyorum. Sensin leş.
Evet, leş yapmış onu, leş. Adı niye leş? Çünkü leş gibi kokuyor.
Bir de leş gibi görünüyor.
Leş görünüyor. İğrenç.
Arkadaşlar Acar'ın da bana büyük burun yakışmış ya. Bana küçük burun. Bir de bu iş yakışmış bana bence de.
Bana da bu iş yakışmış. Ben bu Lovin gibi seçtim.
Hadi kat. Ben çok sıkıldım.
Ay ben Lovin ne? Aa, keşke isimleri sormasaydım. Arkadaşlar adları Ayben ve Lovin değil.
Bip. Bip. Af. Hadi dışarıya arayalım.
Bu yemeği görmek istemezsiniz. Bip. Hadi gidip dışarıya bakalım ilk. Şimdi gidip.
Hı hı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir kaka.
Hem de yanıp sönen bir kaka.
Falan. Dur bir dakika.
Bu bilgiler bence bize lazım değil mi?
Evet. Bunlar bize yardımcı olabilir.
Hadi oturup ilk önce bakalım. Tamam mı şurada? Hadi şurada ilk önce oturup içine bakalım.
Olur. Hmm. Hmm.
Başka bir şey.
İçini karıştırmak mükemmel bir fikir gibi gelmedi. Hayalet avcısı mı?
Bence bu bize lazım bir rozet.
Ne?
Hadi bunların hepsi bize lazım değil mi? Hı hı. Bu malzemelerin hepsi lazım.
Hadi gidelim.
Bunları yanımıza götürelim.
Arkadaşlar videomuzun sonu gelmek üzere.
Tabii hemen gelmeyecek ama.
Hı hı.
Su altına demirlerine girdikten sonra. Her yeri keşfettikten sonra yani. Ama her yeri istediğimiz kadar bir yeri keşfedeceğiz.
Aa, bu kitapların önlerine bakmayı çok istiyorum. Önlerindeki süsler. Hı.
Kardeşim şimdi arkadaşım
Önlerindeki süslerin gerçek bir de büyüklerde nasıl gördükleri.
kardeşim şimdi zamanı değil.
Aa, tamam.
Karton.
Aa, şekerlemeler.
Ay birazcık dur, onlar tuzak.
Ne?
Olamaz. Şimdi arkadaşım leş gibi kokacaksın.
Merak etme. Sonra eve gidip. Aa, burada diş macunları varmış. Ben de hala temiz. Bu bir mucize. Evet.
Kendini yıkasana, leş gibi kokmak istemezsin.
Dişleri de leş gibi kokmak istemez. Çabuk banyoya git çünkü leş gibi kokmak istemezsin.
Tamam. Banyo temiz görünmüyor.
Temiz temiz, otur otur.
İçi temiz.
Evet, içi temiz de dışı kirlidir.
Teşekkürler.
Tamam, temiz mi kokuyor? Temiz kokuyor. Leş gibi kokmanı istemiyorum çünkü.
Tamam. Hadi başka bir yere yürüyelim. Çünkü burası çok sıkıcı olmaya başladı. Neyse haydi kart. Burada bir yerlerde. Aa, dur bir dakika. Bu bir şey gösteriyor. Keşke bu doğa çekilebilseydi.
Evet ve keşke bu doğa çekilebilseymiş.
Haydi başka bir yere gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar hadi başka bir yere gidelim.
Allah'ım
Bismillahirrahmanirrahim. Nereye gideceğimizi buldum. Hastaneye gideceğiz. Orada gizemli bir şey var. Gizemli bir kapı var. Oraya gidebiliriz.
Evet. Ama evet ama ilk önce tüm düğmelere basmamız gerekiyor.
Her yerdeki bütün düğmelere.
O,
Oradaki bütün düğmeleri.
Nereye gitmeliydik? Evet, hastane.
Hastane alt katı. Bip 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 bip.
Arkadaşlar. Bu çok yorucu.
Haydi gidelim.
Arkadaşlar başka ne? Nerede düğme var? Buradaki tüm düğmelere bastık biz. <gasps> Şurada bir düğme var. Bu örtülerin arkasında. Hiç bilmiyordum. Deyip dokundum. Değil mi diye bir ses çıktı. Sanırım yetişmek üzereyiz. Sanırım sonuncusuna varmak üzereyiz demek bu.
Arkadaşlar başka bir yerlerde gördünüz mü?
Başka bir yerlerde görün, bir yerde görür, bir yerde görürsek aynen şunun gibi şu burada bunlar buradayken böyle bir şey çıkacak. Anladın mı?
Kırmızı mavi bir düğme lazım. Açıldı.
Ne?
Yaşasın.
Aa! Kaç! Olamaz.
Yaşasın.
Bana bir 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 nerede? Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Uyuma vakti ne istersin? Uyuma vaktim gelmedi. Ne istersin çocuklar?
Ee, arkadaşlarını arar mısın?
Evet. Çocuklar. Evet.
Şimdi bu arada bir yerlerde yardım isteyen iki kız çocuğu varmış. Tamam. Ve virüsleri serbest bırakamayız diyorum. Tamam, başka? Başka haber. Ee, çocuklar ne istiyorsunuz? Bizim, biz, bizim kırmızı düğmeleri bulmamız gerek. Ve, ve kırmızı düğmeleri bulmaları gerekiyor. Ama hepsini hallettik. Hepsini halletmişler. Ve, ve, ve deniz kızı olacak.
Sonunda buraya geldim.
Ve deniz kızı olacak birilerini alıyoruz. Değil mi? Biz fazla. Hayır fazla. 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 Fazla ovaya basma. Yoksa benim patronum gelir ve sizi klonun içine atabilir. Ve sizden iki tane yapar. Ne? Ve sonra da arkadaşlarınız sizi başka olduğunuzu sanar ve sizinle kimse takılmaz diyorum. Dur dakika çocuklar. İksir yapmam gerekiyor. Kırmızı mı? Evet, kırmızı bir iksir hazırlamalıyım. Siyah. Kırmızı. İşte. Güzel. Şimdi içine birkaç korobit koymalıyız. Korobit. Arkadaşlar neyse. Tamam, şimdi bunu birisine içirmeniz lazım.
Kovabitler geliyor.
Ama kim? Kimse içiremem. Suyundan sıktım. Çabuk olmalıyız. Kime içireceksin? Hem size. Aa, kendin iç. Hiçbir şey olmuyordu. Senden korkuyorum. Eh, dostum. Kırmızı siyah gelene kadar bekleyeceğim. Tamam, işimiz bitti sanırım. Hayır, sakın yakma, yoksa yok olacak. Siyah, siyah. Evet, tamam. Güzel, azıcık pişirdim mi tamam. Ne? Biz buradan gidiyoruz. Arkadaşlar oradan çıktık yanlışlıkla, bu yüzden geri girmemiz gerekiyor. Ama ben başka bir şey yapmak istiyorum çünkü.
Arkadaşlar bir eve o ikisi, sadece o ikisi kızın elinde değil mi? Çünkü bir eve o ikisiyle gitmemiz gerekiyor. Anladın mı?
O kızın elinde ama iksir puf oldu. Ama bir yere gideceğiz. Ne, neresi olursa olsun. Nereye gitmemiz gerekiyor?
Yok.
Hmm. Şuraya gidelim.
Hmm, hmm. Arkadaşlar buranın at bölümüyle bir bağısı var.
Nereye gitsek?
Arkadaşlar bu kısmın at bölümüyle bir bağısı var çünkü yan yana. Böyle bir giden bir boru var sanırım, öyle düşünüyorum.
At bölümü nerede? Atları böyle yıkıyorsun, temizliyorsun. Burası olabilir.
Orası değil kardeşim, orası at bölümü.
Orada bir birkaç bip bip var.
Nerede?
Orada bip bip var.
Burada mı?
Orada.
Girdiğin yerde. Evet, bir bip bip var. Bunu nereden biliyorsun?
Bilmiyorum.
Ya burası değil. Arkadaş kaç farklı bir yere gidelim diyorum.
Arkadaşlar ben çok bekliyorum. Bence şu hastaneye geri dönsek mi?
Hayır.
Bence de nereye gitsek?
Ha, aklıma fikir geldi sanırım.
Nereye?
Hadi fikrini söyle. Nereye gideceğimizi biliyorum sanırım. Senin yüzünden.
Belki bir yere gitmiş olabiliriz.
Elimi acıttım valla.
Ay. Şeye gitmişiz.
Bu mu? Hadi buradan gidelim.
Bunların hepsi çok pahalı. Sinir olacağım bunlara ya.
Tamam da biz zaten almışız kardeşim onları.
Sinir olacağım bunlara. Kendimi şu anda kırtıyorum. Bak.
Of. Elimi acıttım arkadaşlar bu bu. Ay! Ay! Tamam. Elimi acıttım.
Bir dakika. Bir yerlerde bir çöplük gibi bir yer vardı. Orayı çok merak ediyorum.
Burası değil.
Burnu çok uzundu. İşte şurayı çok merak ediyorum.
Nereye gittiğimizi mi? Bacak. Bacak. Çıkırt. Bacak çak diye beşli.
Arkadaşlar bu sefer de arkadaşlar şimdi kızlar ne nereye gittiğimizi bilmiyoruz.
Kızlarımızı haydi yenileyelim bakalım. Onları üst alalım.
Hayır, biz buradan üst alabiliriz değil mi?
Hı? Kendimiz üst alabiliriz.
Ay ben bu çiçek şapkası.
Ben çiçekliği takacağım.
Hangi?
Aa, bu da çok yakıştı.
Hangi?
Bu çiçek şapkası ben takabilir miyim? Hiç şapkam yok çünkü benim.
Evet. <laughs>
Tamam. Hemen o zaman bu üstü takma.
Beğendim. Sen de gelinliği taksana.
Karşım.
Arkadaşlar e,
Buradan nasıl çıkabiliriz? Ben çıkmak istiyorum.
ben de.
Aha buradan çıkalım. Sonra bir yere gidelim.
Evet.
O mağaranın içine gitmek falan istemiyorum ben çünkü.
Arkadaşlar nereye gidelim? Hmm.
Hmm.
İlk önce ben bir düşüneyim ben.
Oyun salonuna gidelim mi? Oyun salonu.
Evet, oyun oynarız.
Orası kocaman.
Arkadaşlar şimdi ilk bölümümüz oradan başlıyor. Yani ilk önce kızlar buradan oyun oynayacak. Sonra bir başka bir yere gideceğiz. Ama her yere
Büyükler için yapılan bir yere gitmek.
Kardeşim hadi pis bir yer, kardeşim hadi pis bir kültür burasına koyalım ki buraya giden hiç gelmiyor, tamam mı?
O zaman bir bakarım. O zaman, o zaman bir bakalım. Hı? Buraya geldiğimiz için çok şanslıyız.
Evet, o, o zaman deney için deney için bunu kullanıyoruz değil mi?
Hayır.
Geliyor. Gördün mü? Aa, geri geliyormuş.
Yaşasın, haydi o zaman gidelim.
Peki. Tamam, gidebilirsiniz. Büyük yaşınızda evinize.
Gel.
Hey, siz de aynı yaştasınız gibi görünüyor. Tamam, o zaman siz de girebilirsiniz.
Başla.
Başla.
Hazır mısın?
Fotoğraf çekin. Çekiyor.
Evet hazırım. Oh! <laughs> Çok pis canım acıdı.
Benim de ama neyse. Hadi gel gidelim.
Burası da, burası da neresi? Büyük, büyükler için olan bir yere benziyor. Hı. Ne kadar eğlenceliydi. Videomuz arkadaşlar burada bitecek.
Burada bitmeyecek, genellikle daha var. Heh. Al bakalım, elinde tut bunu.
<laughs> Evime koymak bile istemiyorum.
Ben koyacağım o zaman.
İşte benim evim dolu.
Ben evime götürürüm, merak etme.
Başka bir yere gidelim mi? Dur bekle. Dur dur. Dur. Başka bir yere gidelim mi?
Bunu çantam. Tamam, bunu sen tutabilir misin? Eve götürmeyeceksin, merak etme, tamam mı?
Tamam. Başka bir yere götür. Aa. Başka bir yere gidelim mi?
Başka bir Evet, başka bir yere gidelim. Dur dakika, çantayı kapatayım. Çantayı. Arkadaşlar kafam karışıyor. Bu çantayı neyse burada bırakacağım artık. Biz yok.
Ne yapmalıyız? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Evet, evet ama videomuzun sonuna gideceğimiz yer çok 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 değişik bir yer olması gerekiyor.
Çünkü çok biz de orayı bulmaya çalışıyoruz. Evet. Videomuzun sonuna buradayız.
Evet, evet ama nehirin kenarı. Evet ama nehirde başlıyor. Son videonun sonu.
Nehrin kenarında videonun sonu.
Arkadaşlar başlıyor. Abi burada birileri var. Bak kedicikler var burada. Bunlar sokak kedicikleri. Gibi birilerine benzer biri. Ama bunlar da çocuklar işte böyle çocuk anne babaları falan filan yok.
Ay, dur.
Videomuz bitmek üzere. Videonun sonuna gelmek üzereyiz.
Üzereyiz.
Cam mıymış bu?
Evet, cammış, hadi gel gidelim.
Oo.
Videonun sonuna gelmek.
Sonuna geldik.
Ama burada başlıyor bir şey yapalım. Burada bir yer. İşte bu kısımda başlıyor. Hadi şurayı buraya bırakalım.
Arkadaşlar
Acaba bu sincap ne olur? Aa!
aa, bunlar da ne?
Merhaba.
Yani videonun sonunda size söylemek için katılmak ister misin?
Evet. Çok isteriz.
İster.
Abone olmayı
Unutmayın.
Arkadaşlar ısrarla söyleyeceğiz. Abone olmayı
Olmayı, bildirimleri açmayı unut.
sakın Bu demek unutmayın. Aksi kelime söyle demek.
Bye bye.
Bye bye.